Sevgili koçlar, Balık burcunda gerçekleşen dolunay farkındalığınızı arttırıyor. Sizden saklanmış olan tüm konular tek tek açığa çıkacak. Pazartesi kariyerinize odaklanma zamanı, değişim ve dönüşüm arifesindeyken bir takım sıkıntılar yaşayabilirsiniz ama önümüzdeki günler sizin günleriniz olacak. O yüzden bu dönem kadersel olarak bir takım konular önünüze düşebilir kariyerle ilgili. Salı günü dostlarla görüşme zamanı, ancak kırıcı konuşmalar, tartışmalar olası. Çarşamba günü dolunayın etkisini iş ve özel hayatınızda deneyimleyeceksiniz. Hafta sonuna doğru ikili ilişkilerde ilgili bir takım gerginlikler, tartışmalar olası. Hafta sonu kendinize ve sevdiklerinize vakit ayırıp dinlenme zamanı. Sevgili boğalar, bu hafta Venüs'ün yönetici gezegeninizdir kendisi. Biraz daha retro bitirme dönemlerine doğru gidiyor. Artık sıkın dişinizi, daha rahatlayacaksınız. Ve Balık burcundaki dolunay aslında size çok iyi gelecek. Çünkü sosyal çevrenizden alacağınız destekle sürpriz keyifli tatilleri de müjdeliyor. Uzun zamandan beri görüşmediğiniz eski dostlarınızla görüşebilirsiniz. Pazartesi kariyerinizle ilgili sorunlar canınızı sıksa da salı ve çarşamba günü dolunayın etkileriyle olumlu anlamda enerjiniz yükselecek. Ve arkadaşlarınızdan, ekip çalışmalarınızdan alacağınız destekler enerjinizi çok yükseltecektir. Hafta sonuna doğru enerjiniz biraz daha aşağıya inmeye meyilli. Çünkü sağlıkla ilgili bir takım sorunlar ve problemlerle karşılaşabilirsiniz. Hafta sonu biraz daha kendinize vakit ayırma zamanları, biraz daha dinlenerek enerjinizi toplarsanız romantik saatlerin sizi beklediğini söyleyebilirim. Ve geldik sevgili ikizlere. Sevgili ikizler, Dolunay kariyerinizi aydınlatırken var olan sorunlar gözünüzde büyüyebilir. Kendinizi kötü hissedebilirsiniz. Ancak şu anki süreç içerisinde yapmanız gereken karar vermemek, plan ve program, proje odaklı olmanız. Bu hafta izle ve gör zamanı. Pazartesi günü ödemeler biraz canınızı sıkarken salı ve çarşamba günü enerjiniz daha da yükselecektir. Özellikle uluslararası konular, sosyal medya, eğitimle ilgili alanda alacağınız feedbackler sizi oldukça sevindirebilir. Evet ve sonrasındaki süreçte Balık burcunda gerçekleşen dolunayın etkisini hayatınızda kariyerinizle ilgili zorlanmalar ve karar verme durumunda yaşayacaksınız ve bu da sizin bütün bir haftayı gergin ve enerjiniz düşük bir şekilde geçirmenize sebep olabilir ve hafta sonuna doğru daha çok araştırmalara, biraz daha tatil, sayfiye kenarına kaçma zamanı, sevdiklerinizle eğleneceğiniz keyifli zamanlar sizi beklemekte. Sevgili yengeçler, dolunay size iyi gelecek. Yapmış olduğunuz eğitim, sosyal medya, uluslararası çalışmalarla ilgili sonuçları tek tek alacaksınız. Güzel bir şekilde alacaksınız. Pazartesi günü ilişkilerinizle ilgili sorunlar sizin biraz demoralize edebilir. Salı harcamalar, ekstra masraflar var. Canınız sıkılsa da çarşamba günü dolunayın etkisiyle sevinecek ve hafta sonu kariyerinize daha sıkı odaklanma zamanı.